Opel Corsa C aracımızın kaloriferi ısıtma sorunu yapıyor. Muhtemelen radyatör peteğinin kirlendiğini düşünüyoruz. Bunun temizliğini kendimiz evde yapacağız. Yapmak için sadece yapmamız gereken şey radyatör peteğinin giriş ve çıkış borularının uçlarını sökmek. Zaten klemensli sistem kolay sökülüyor. Boruları çıkardıktan sonra bunun giriş tarafına bir boş boru takmak, diğer tarafa da çeşme hortumunun ucunu takmak ve suyu açarak içerideki suyu devir daim yaparak temizlemek. Biz aynı zamanda temizleyici bir deterjan da içeriye koyduk temizlensin diye. Bir taraftan pis suyun aktığını gördük ve tekrar işlemi geri toparladığımızda aracımızın kalorifer peteğinin ısıttığını, sorunun giderildiğini kendimiz görmüş olduk. Evet, yaptığımız işin başarılı olup olmadığını buradan da anlayabiliyoruz. Giren su sıcak, çıkan su borusu da sıcak ve kalorifer peteğimiz ısıtıyor.